Merhabalar, Ölü Canları okumaya devam ediyoruz. Bugün sayfa iki yüz on bir ile iki yüz yirminin arasını okuyacağız. Bölüm dokuz. Sabahleyin şık, ekoseli mantolu bir kadın, N kentinde sabah ziyaretleri için belirlenmiş zamandan bile erken bir saatte, önünde çıkıntısı olan ahşap, portakal rengi bir evden aceleyle çıktı. Katlı, yakalıklı paltosuyla, gösterişli silindir şapkasında altın rengi şeridiyle uşağı da yanındaydı. Kadın, kendisini bekleyen kupa arabasının indirilmiş basamağına basıp gene öyle olağanüstü aceleyle arabaya bindi. Uşak hemen kapadı kupa arabasının kapılarını, basamağı kaldırdı ve kupa arabasının arkasındaki kayışı yakaladıktan sonra arabacıya seslendi. Çek. Kadın yeni bir şey duymuştu. İçinde bu haberi birbirine ulaştırma isteği ve önüne geçilmez bir heyecan vardı. İkide bir pencereden dışarı bakıyor ve anlatılmaz bir can sıkıntısıyla daha yolun yarısına gelmediklerini görüyordu. Her ev olduğundan çok uzun geliyordu ona. Düşkünler yurdunun pencereleri küçük, beyaz taş binası öylesine bitmek bilmemişti ki sonunda dayanamamıştı kadın. Söylenmişti. Kahretsin. Amma da uzunmuş. Sonu yok. Arabacı ikinci kez emir alıyordu. Acele et Andriyuşka. Biraz acele et. Bugün nedense pek yavaş gidiyorsun. Sonunda gidecekleri yere varmışlardı. Kupa arabası tek katlı ahşap, tahtaları kararmış, parmaklıklı pencerelerin üzerinde kabartma süslemeler olan küçük bir evin önünde durdu. Evin bahçesindeki genç ağaçlar, kentin tozundan dumanından uzak oldukları için taptaze görünüyorlardı. Evin pencerelerinde çiçek saksıları, kafesinde halkaya gagasıyla tutunmuş, sallanıp duran bir papağan ve güneşte uyuyan iki küçük köpek vardı. Gelen hanımın en yakın arkadaşı oturuyordu bu evde. Yazar, bir zamanlar olduğu gibi gene şimşekleri üzerine çekmeden bu iki hanımın kimler olduğunu söylemekte büyük güçlük çekmektedir. Bir kimseyi uydurma soyadıyla tanıtmak tehlikelidir.
Hangi soyadını düşünüp söylersen söyle, devletimizin bir köşesindeki bir görevlinin soyadıyla kesinlikle çakışır. Durum önemlidir. O soyadını taşıyan biri öyle şakacıktan değil, ölümüne kızar. Yazarın her şeyi öğrenmek için amaçlı olarak gizliden onun çevresine sokulduğunu, kendisinin de öyle gocuklu dolaştığını, Agrafena Ivanovna diye bir kadınla da görüştüğünü ve yemeğe de çok düşkün olduğunu söyler. Hele rütbesiyle söyleyecek olursan, aman Tanrı korusun, öylesi daha da tehlikelidir. Günümüzde rütbe sahipleri ve toplum içinde belirli bir yeri olanlar o kadar titizdirler ki, kitaplarda her yazılan onları anlatıyor sanırlar. Anlayacağınız buluttan nem kaparlar. Yalnızca şu kadarını söylemek yeter de artar. Kentte aptal bir adam vardı. Görünüşte akıllı uslu biri hemen ortaya fırlar, bağırmaya başlar. Ben de bir adamım, demek ben de bir aptalım. Anlayacağınız hemen kavrar durumu. Biz de bütün bu tehlikelerden uzak durmuş olmak için evine konuk gelen hanımı ne kentinde hemen herkesin söylediği gibi tanımlayacağız. Özellikle kentin her bakımdan hoş hanımefendisi diyeceğiz. Aslında bu ismi hak etmişti. Çünkü en üst düzeyde hoş hanımefendi olmak için elinden gelen her şeyi yapıyordu ama bu arada hoş kadınlık çabaları arasında zaman zaman zeki kadın çıkışları da dikkat çekmiyor değildi. Ayrıca her hoş sözcüğünde insanın kalbine batan bir toplu iğne de vardır sanki. Hele birinciliğe oynayan bir kadın olsundu. Kalbi nasıl öfkeyle dolardı. Ama bütün bunlar ancak taşra kentlerinde, duyarlı bir sosyetede görülebilecek şeylerdi. Sözünü ettiğimiz hanımefendi yaptığı her şeyi büyük bir zevkle yapıyor. Hatta şiir seviyor. Hatta bazen hayallere dalıp başını ellerinin arasına alabiliyordu. Evet, herkes onun her bakımdan hoş bir hanımefendi olduğu konusunda birleşmişti. Öteki kadın, yani ona konuk gelen kadın, yaratılış yönünden onun kadar çok yönlü değildi. Bu nedenle ondan söz ederken sadece hoş hanımefendi diyeceğiz.
Konuğun gelişi, güneşte uyuklayan köpekleri, yürürken ayakları hep tüylerine dolanan uzun tüylü Adel ile ince bacaklı erkek Popiri'yi uyandırmıştı. Köpekler kuyruklarını halka yapıp havlayarak kadın konuğun mantosunu çıkarıp üzerinde son moda ve renkli giysisi ve boynunda uzun şalıyla kaldığı antreye koştular. Yasemin kokusu antreyi doldurmuştu. Her bakımdan hoş hanımefendi, sadece hoş hanımefendi geldiğini duyunca hemen antreye koştu. Kadınlar birbirlerinin ellerini tuttular. Okul bitiminde enstitülü kızların annecikleri onlara henüz şu kızın babasının falanca kızın babasından fakir, rütbesinin düşük olduğunu söyleme fırsatı bulamamışken öpüştükleri, bağırıştıkları gibi şapur şupur öpüştüler, bağırıştılar. Bu arada köpekler yeniden havlamaya başladıkları için atkıyla vurularak susturmuşlardı onları. İki kadın konuk odasına geçti. Anlaşılacağı gibi duvarları mavi boyalı bir divanla oval bir masanın, hatta sarmaşıkların dolandığı paravanların bulunduğu bir odaydı burası. Uzun tüylü Adel ile ince uzun bacaklı Popiri de onları izlemişti. Ev sahibesi konuğunu kanepenin bir köşesinde oturturken, "Şuraya, şuraya oturun, şu köşeciye," diyordu. Ha şöyle, ha şöyle, sırtınıza da şu yastığı alın. Böyle söylerken konuğunun arkasına, üzerinde kocaman burunlu, dudakları dört köşe şövalye işlemesi olan bir yastığı sıkıştırmaya çalışıyordu. Geldiğinize ne çok sevindiğimi bilemezsiniz. Kapıya bir arabanın yanaştığını duyunca bu saatte kim olabilir diye düşünüyordum. Paraşa, vali yardımcısının eşi diye haber verince eyvah yine o can sıkıcı kadın mı diye geçirdim içimden. Ve evde olmadığımı söylemelerini isteyecektim ki. Konuk bir an önce konuya girmek, haberi vermek için sabırsızlanıyordu. Ama her bakımdan hoş hanımefendinin bir sözü konuşmanın yönünü birden değiştirmişti. Her bakımdan hoş hanımefendi sadece hoş hanımefendinin giysisine bakarak şöyle dedi. Ne cıvıl cıvıl bir basma bu. Evet çok. Ama Praskovya Fyodorovna ekoseler biraz daha küçük. Benekler kahverengi değil de mavi olsalardı çok daha canlı olacağını söyledi. Kız kardeşine bir kumaş getirmişler. Anlatılacak gibi değil. Düşünün. Çizgileri insanın düşünemeyeceği kadar incecik. Fon açık mavi. Çizgilerin arasında hep gözler. Patiler. Gözler ve patiler. Gözler ve patiler var. Anlayacağınız harika bir şey. Daha güzelinin olamayacağını söyleyebilirim size.
Sevgili dostum, o kadar da fazla karışık renkli olur. Hayır, hiç de öyle değil. Sahi mi? Şurasını da belirtmemiz gerekir. Her bakımdan hoş hanımefendi, yadsımaya ve kuşkuya yatkın, çıkarcı biriydi ve yaşamda birçok şeyi yadsırdı. Sadece hoş hanımefendi, o kumaşın hiç de fazla karışık renkli olmadığını söyledikten sonra şöyle dedi. Kutlarım sizi. Kimse fırfır takmıyor artık. Nasıl takmıyor? Fırfır yerine fisto kullanıyorlar. Aa, hiç iyi değil bu. Herkes bir fistodur tutturmuş gidiyor. Pelerinlerinde fisto, kollarda fisto, fistodan apoletler, aşağıda fisto, yukarıda fisto, her yerde fisto. Her şeyde fisto kullanılması uygun kaçmaz Sofya Ivanovna. Ama hoş duruyor Anna Grig- Grigoryevna, hem de çok. Kol ağızlarından yukarı doğru iki kat olarak dikiliyor. Gördüğünüz zaman siz de beğeneceksiniz. Düşünün, böylece göğüsler daha geniş ve dolgun görünüyor. Etek, fisto kaplandığında, eskiden kabarık görünmesi için altına çemberler giyildiğinde olduğu gibi yaygın görünüyor. Hatta tam belfam olması için arkasına bir miktar pamuk da koyuyorlar. Her bakımdan hoş hanımefendi başını mağrur bir tavırla sallayarak "Kabul ederim, doğrudur" dedi. Sadece hoş hanımefendi karşılık verdi. Doğru söylüyorum, gerçekten öyle. Ama siz ne derseniz deyin. Ben kesinlikle yapmayacağım aynı şeyi. Ben de. Modanın insana bazen neler yaptırdığını görüyorsunuz işte. Olacak şey değil. Sırf eğlence olsun diye kız kardeşimden patronu istedim. Benim Melenya dikiyor onu. Her bakımdan hoş hanımefendi apaçık bir heyecan içinde haykırdı. Gerçekten giysinin patronu var mı sizde? Evet, kız kardeşim getirdi. Tanrı aşkına bana da verin onu canım. Ah, daha önce Praskovya Fyodorovna'ya söz vermiştim. Sonra versem olur mu? Praskovya Fyodorovna'dan sonra kim kullanır onu? Sizin açınızdan gerçekten çok tuhaf bir tutum bu. Farkındayım. Yabancıları dostlarınıza yeğliyorsunuz. Ama o da teyzem sayılır. Nereden teyzeniz olduğunu Tanrı bilir. Eşinizin tarafından teyzeniz o. Hayır Sofya Ivanovna, duymak istemiyorum. Bu şu anlama geliyor. Beni küçük düşürmek istiyorsunuz. Anlaşılan canınızı sıkmaya başladım sizin.
Besbelli her türlü ilişkimize son vermek istiyorsunuz. Zavallı Sofya Ivanovna ne yapacağını, ne söyleyeceğini bilemiyordu. Kendini nasıl iki güçlü ateşin arasına soktuğunun farkındaydı. Övünmek mi istemişti canı? Bunun için aptal diline iğneler batırmaya hazırdı. Bu arada her bakımdan hoş hanımefendi, "Peki bizim yakışıklıdan ne haber?" diye sordu. Ah Tanrım, nasıl da boş boş oturuyorum karşınızda. Şu işe bakın. Niçin sizi görmeye geldiğimi bilmiyorsunuz değil mi, Anna Grigoryevna? O anda konuğun soluğu kesilir gibi olmuştu. Sözcükler ağzından boncuklar gibi peş peşe dökülmeye hazırdı. Yeter ki karşısındaki arkadaşı, bayan, onun sözünü kesecek kadar acımasız olmasındı. Daha heyecanlı, "Siz ne kadar överseniz övün, göklere çıkarın onu" diye başladı. Ama ben açıkça söyleyeceğim. Bunu onun gözlerinin içine bakarak da söyleyebilirim. O adam aşağılık, evet aşağılık, çok aşağılık biridir. Ama önce siz beni dinleyin. Onun iyi biri olduğunu söylentisini yaydılar kentte. Oysa hiç de iyi biri değil. Hiç iyi biri değil. Ayrıca burnu da iğrenç bir burnu var. Ama anlatmama izin verin, anlatmama izin verin. Sevgili dostum Anna, izin verin anlatayım. Büyük bir olay bu. Anlayabiliyor musunuz? Büyük bir olay. Konuk kendinde değildi sanki. Neredeyse yalvarır gibi konuşuyordu. Şurasını belirtmek gerekir. İki kadının konuşmasına çok sayıda yabancı sözcük ve kimi zaman eksiksiz, uzun Fransızca cümleler karışıyordu. Yazar her ne kadar Fransız dilinin Rusçamıza olan büyük katkısına yürekten saygı duyuyor olsa da, günün her saati bu dilde konuşma alışkanlığı edinmiş yüksek tabaka insanlarımızın bu alışkanlığın önünde saygıyla eğiliyor olsa da, kuşkusuz yurduna olan sonsuz sevgisinden, destanına hangisinden olursa olsun hiçbir yabancı dilden cümle koymayacaktır. Bu nedenle Rusça anlatmayı sürdürelim. Ne olayı? Ah canım benim Anna. O anda nasıl olduğumu bilemezsiniz. Düşünün, bu sabah papazın karısı geldi bana. Peder Kiril'in karısı. Ne dersiniz? Bizim o yere bakan, yürek yakan neymiş meğer?
Papazın karısına kur mu yapmış yoksa? Ah Anna! Kur yapmış olsa daha iyiydi. O kadar önemli olmazdı. Papazın karısının bana söylediklerini anlatayım da dinleyin. Toprak sahibesi Koroboçka ona gelmiş. Kadıncağız perişan durumdaymış. Yüzünde renk yokmuş. Durmadan anlatıyormuş. Susmak bilmiyormuş. Tam bir romanmış anlattıkları. Gecenin bir vakti. Herkes çoktan uykudayken birden kapı çalmaya başlamış. Herkesin içine bir korku düşmüş. Kapıyı açın, kapıyı açın diye bağırışlar duyuluyormuş. Kıracakmış gibi vuruyormuş kapıya. Ne düşünüyorsunuz? Böyle bir adam için ne denir? Peki Koroboçka genç, güzel bir kadın mıymış? Hiç de koca karının teki. Doğrusu harika. Demek yaşlı bir kadının gözüne kestirdi. Böylece bizim kadınların da ne kadar zevk sahibi olduğu anlaşılıyor. Tam aşık olacak adamı bulmuşlar. Yo hayır Anna. Sizin tahmin ettiğiniz gibi değil. Yalnızca şunu düşünün. Gece yarısı Rinald, Rinaldin gibi tepeden tırnağa silahlı biri dayanıyor kapıya ve şöyle diyor. Ölmüş olan bütün köle köylülerini satın almak istiyorum. Koroboçka akıllı uslu cevap veriyor. Satamam çünkü ölüler. Adam hayır diyor. Onlar ölü değiller. Ölü değiller. Onların ölü olup olmadığını ben bilirim. Benim işim bu. Bağırmaya başlamış. Ölü değiller. Onlar ölü değiller. Anlayacağım bağırıp duruyormuş. Köylüler koşup gelmişler. Çocuklar ağlaşıyormuş. Her kafadan bir ses çıkıyormuş. Kimsenin ne olup bittiğini anladığı yokmuş. Anlayacağınız bir felaket. Bütün bunları duyunca nasıl korktuğumu düşünebiliyor musunuz? Maşka, hanımefendiciğim diyordu. Aynaya baksanıza, yüzünüz bembeyaz. Aynaya bakacak zaman mı şimdi dedim. Gidip Anna'ya anlatmalıyım her şeyi. Hemen arabayı hazırlamalarını söyledim. Arabacı Andryuşka nereye gideceğimi soruyordu. Ama konuşamıyordum ki söyleyeyim. Aptallar gibi yüzüne bakıyordum. Benim delirdiğimi geçiriyor içinden diye düşündüm. Ah Anna, nasıl bir dehşete kapıldım bilemezsiniz. Her bakımdan hoş hanımefendi. Doğrusu çok tuhaf dedi. Bu ölü köylüler ne demek oluyor acaba? Ne yalan söyleyeyim, hiçbir şey anlamadım bundan. Ölü köle köylülerden söz edildiğini ikinci kez duyuyorum. Kocam da Nozdrev'in saçmaladığını söylüyor. Demek ki bir şeyler dönüyor ortada.
Ama bunu duyunca nasıl olduğumu düşünebiliyor musunuz Anna Grigoryevna? Koroboçka, şu anda ne yapacağımı bilemiyorum. Sahte bir kağıt imzalatmaya zorladı beni. Önüme on beş banknot ruble attı. Ben kimsesiz, tecrübesiz bir kadınım diyormuş. Bir şey bildiğim de yok. Durum bu işte Anna. Ama o anda ne büyük bir dehşete kapıldığımı görseydiniz. Yalnız şu var. Siz ne derseniz deyin. Burada söz konusu olan ölü köle köylüler falan değil. İşin içinde başka işler var. Sadece hoş hanımefendi biraz şaşırmış gibi, ben de öyle düşünüyorum dedi. İşin içinde başka neyin olacağını öğrenmeyi çok istediği belliydi. Bir süre sustuktan sonra ekledi. Sizce ne olabilir? Siz ne düşünüyorsunuz? Ben mi ne düşünüyorum? Doğrusunu isterseniz ben şaşkın bir durumdayım. Hiçbir şey düşünemiyorum. Ama ben sizin bu konuda ne düşündüğünüzü bilmeyi çok isterdim. Ne var ki sadece hoş hanımefendi söyleyecek bir şey bulamadı. Telaş içindeydi. Belli anlamı olan bir şey söyleyecek durumu olmadığı için karşısındakinin inceliğine güvenerek onun bir şeyler söylemesini bekliyordu. Her bakımdan hoş hanımefendi, bakın bu ölü köle köylüler işinin aslında ne olduğunu anlatayım size de dinleyin. Konuk birden kulak kesildi. Dikkatle dinlemeye başladı. Hatta oturduğu yerden hafiften doğrulmuş, bedeni biraz ağırca olmasına karşın kendini pencereden gelen esintinin uçabileceği kadar hafif hissedip koltuğa oturmadan öyle havada kalmıştı. Tazılarla sürek avına çıkmış bir Rus soylusu da ürkütülmüş tavşanın koruluktan çıkmasını beklerken atıyla da elinde kamçısıyla da bir an öyle donup kalır. Her yanı kaplamış sisi bakışlarıyla delmek istercesine bakmaktadır. Avını kaçırmayacağına emindir. Ancak onun dudaklarına, bıyıklarına, gözlerine, kaşlarına, hatta kunduz kürkünden şapkasına, gümüş yıldızlar döken karlı bozkır ne kadar zorlarsa zorlasın, yumuşatamaz onu artık. Her bakımdan hoş hanımefendi, ölü köle köylüler dedi. Konuk son derece heyecanlıydı. Ne buyurdunuz diye sordu. Ölü köle köylüler. Ah, Tanrı aşkına söyleyin. Bu hazırlanan planın gizlenmesi için düşünülmüş bir şey. Bakın olay nedir? Söyleyeyim de öğrenin.
Onun asıl amacı valinin kızını götürmek. Sadece hoş hanımefendinin hiç beklemediği, aklının almayacağı bir düşünceydi bu. Donup kalmıştı. Yüzü bir ölününki gibi bembeyaz olmuş, çok endişelenmişti. Ellerini çırparak yüksek sesle "Aman Tanrım" dedi. "Hiç düşünmemiştim bunu." Her bakımdan hoş hanımefendi karşılık verdi. Bense ne yalan söyleyeyim, siz konuyu açar açmaz durumu hemen tahmin ettim. Enstitü öğrenimi böyle yapıyor işte kızları Anna. Masumluk dedikleri bu işte. Hem de ne masumluk. Doğrusunu isterseniz kulaklarımla duydum. Öyle şeylerden söz ediyordu ki dinlerken benim yüzüm kızardı. Biliyor musunuz Anna Grigoryevna, ahlaksızlığın artık nereye vardığını gördükçe insanın yüreği parçalanıyor. Ama erkekler deli oluyorlar o kız için. Ne yalan söyleyeyim, bence hiçbir özelliği de yok. Çok soğuk biri. Ah canım benim Anna. Bir heykelden farkı yok. Yüzünde bir ifade olsa bari. Aman kendini de ne çok beğeniyor. Çok kuruluyor. Aman tanrım. O ne kendini beğenmişti ki öyle. Kim öğretmiş ona çevresindeki insanlara öyle yukarıdan bakmayı bilmiyorum. Onun kadar cilveli birini ömrümde görmedim. Canım, bir heykel o kız. Ölü gibi soğuk. Buz gibi bir heykel. Ah öyle söylemeyin Sofya Ivanovna. Çok fazla allık sürüyor. Ne diyorsunuz siz Anna? Cildi tebeşir gibi. Sevgili dostum, onun yanında oturuyordum. Bir parmak allık vardı yüzünde. Sıva gibi parça parça kalkıyordu cildinden. Annesi öğretmiş ona öyle sürünmeyi. Bilirsiniz, o da süslünün tekidir. Ama kızı onu geçti. Ama inanın bana, inanın. Siz ne derseniz deyin. Ne kadar yemin ederseniz edin. Yüzünde bir damlacık olsun allık varsa çocuklarımı da, kocamı da, her şeyimi terk etmeye şu anda hazırım. Her bakımdan hoş hanımefendi ellerini çırparak "Ne diyorsunuz Sofya Ivanovna?" dedi. Sadece hoş hanımefendi ellerini çırparak karşılık verdi. Ah Anna!
Doğrusu nasıl böyle düşünebiliyorsunuz aklım almıyor. Evet, iki kadının hemen hemen aynı anda gördükleri bir şey konusunda anlaşamamalarını okuyucu sanırım yadırgamamıştır. Dünyada bu gibi durumlar çoktur. Bir kadın bakar, bembeyaz olduğunu söyler. Öteki, hayır beyaz değil, yaban mersini gibi kıpkırmızıdır der.